Selam hanımlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Demet Uğur YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni sorarsanız iyiyim, Allah'a şükür. Bugün yine Ramazan için, derin dondurucu için hazır yufkadan gözleme yapacağım. Buyurun malzemeyi sayalım, sizi aşağı alayım şimdi yine. 6 tane galiba, 6 tane. Evet, 6 tane yufka, hazır yufka. Burada da 4 tane domates doğradım. Erzurum göyermiş peyniriyle. Tabi Erzurum'dan gelmedi. Buradan pazardan aldım. Böyle. Burada da bir bardak sirke, üzüm sirkesi. Hangi sirke olursa olsun. Benim sırrım demiştim ya. Bunu yapınca hiç hazır yufka olduğu anlaşılmıyor. 2 kaşık da un koyup karıştıracağız. Yufkanın arasına sürmek için. Biraz da sıvı yağ arasına dökeceğiz. Derin dondurucuda şoklatıp sonra poşete, isterseniz hani derin dondurucu kaplar oluyor, onlara koyup derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Ramazan'da gece sahura kalktığınızda hemen kalkıp tavaya koyarsınız. Buzlu buzlu kızarır. Hafif de altına yağ dökersiniz. İsteyen tereyağı sürebilir. Böyle bakın bir harç yaptık. Bunun içine de pul biber katabilirsiniz. Baharat, istediğiniz baharatı katabilirsiniz. Tuz katmadım. Peynirin kendi tuzu var diye. Şimdi serelim bir tanesini. Şunu kenara alayım. Videoların uzun olmasını istemiyorum ama işte bazı yemeklerin aşamaları uzun olduğu için uzun uzun oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yufkamızı serdik böyle. Bu içten yağ da bunun içine katabiliriz. 3 yemek kaşığı yağ koyduk diyelim. Ben her zamanki gibi göz kararı yaptığım için nasıl görünüyor mu? Ben görünmeyeyim. Yaptığım şey görünsün. Böyle Hani ara ara sepiliyor ya, yağlanmadı, şey olmadı diye korkmayın. O gidiyor öyle pişerken. Bir de burasına sepelim böyle. Şimdi arasını şeyini koyalım. Çok basit yani, çabucak erkekler de bile yapar yani. Çok güzel oluyor. Bu kattığım sosla da hazır yufka olduğu belli olmuyor. Bir de böyle katlayıp bu sirkeli un kabartıyor bunu. Güzel oluyor böyle ya. Şimdi bunu alacağım. Dondurucuda şoklatıp sonra kaldıracağım. Pratik oluyor ama çok lezzetli oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Sevgili hanımlar, beyler. Yufkam yırtıldı yine. Yırtılsın. Sorun değil. Yine sirkeli unlu sıvı yağlı karışımda. Bu arada da saatim 4000 saati doldurmuşum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kaldı abonelerim. Abonelerim de dolarsa kanalım açılır inşallah. Bana yardımcı olun, aboneleri dolduralım. Tüpçüyü, sütçüyü, manavı. Kim rast gelirse hepsini abone edin bana. Yine bu da şoklanmaya gitsin. Uzun olsun istemiyorum. 6 dakika olmuş.
Ayşe diyorum, Ayşe tosunlara abone et bana. Ayşe gülüyor. Afyon'da Ayşe. Saat doldurmak kolay. Abone zor. Çıkmasalar da ben 2000'i geçmiştim. Çıkıyorlar ya. Çıkmaların nedeni de videoları izlemeden abone oluyorlar. Düşüyor. İzleseler aboneler düşmese kendilerinin başına da geliyor. Hem kendilerine zarar veriyorlar hem bize zarar veriyorlar. İzlemeden abone olanlar. Siz istediğiniz harcı, istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Benim oğlan domatesli sevdiği için domatesli yaptım. Patatesli de olur. Peynirli. Neydi ya? Peynirli maydanozlu da olabilir. Bunları burada tepsiye alıyorum. Çoklatacağım. Bu arada yufkam 5 taneymiş, 6 tane değilmiş. Evet. 3, 5 tane. 6 tane saydım ama 5 taneymiş. Böyle kalem böreği de sarıp koyuyorum. Aniden ah <laughs> misafir. Misafir dedim mi içim sızlıyor, gelemiyorlar ya. Misafir geldiğinde çıkarıp çayın yanına hemen kızartabilirsiniz. S harfiyle başlıyor da onu demiyorum. Kalem böreği diyorum. Onun da arasına patates haşlayıp içine baharat koyabilirsiniz. Böyle benim gibi domatesle peynir koyabilirsiniz. Ne seviyorsanız her şey olur. Sevdiğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Arasına şuraya da dökeyim. Böyle bu şey sosu döktüğünde hiç belli olmuyor. Hazır yufka oldu. Sonuncu yufkamızı da yapalım.
Bu sosu her türlü hazır yufkanın arasına koyabilirsiniz. Hani içine kıyma, ıspanak, patates, nasıl börek yapıyorsanız bu harcı sosu koyabilirsiniz üzerine. Gördüğünüz gibi çabucak oluyor. Ramazan'da da sahurda da büyük bir alternatif olur. Kahvaltı yapmak isteyenlere. İçi bitirelim kalmasın. Evet. Şimdi bunları şoklatacağım. Dondurucuya kaldıracağım. Pişireceğim zaman da tavaya alıp tavanın dibine biraz yağ gezdirip istediğiniz yağı kısık ateşte pişiriyorsunuz. Buzlu buzlu eritmeden. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen sevgili izleyicilerim. Beğeni tuşuna basın. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek üzere.